Kulvarına sokmuş olduk. Son tay 21 numaralı Mystical Storm. Dişi tay deneme ve kısrak koşusu galibi Mystical Storm'da starting box'taki yerini alma sırası. Gözler örtülen Mystical Storm'da starttaki yerini aldı. Gazi için 22 tay hazır. Beyaz bayrak kalktı. 84. Gazi koşusu alkışlarla birlikte başladı. 5 numaralı Disrespect çıkışta 2,5 boy geride kaldı. Koşunun liderliğini iç kulvardan gelen 4 numaralı Boğaziçi almıştı ki 17 numaralı Bambino tempoyu ayarlamaya karar verdi. Şimdi liderlik ona geçti. Yarım boy içinde 4 numaralı Boğaziçi var. 2,5 boy geride 1 numaralı Akdeniz Ateşi üçüncülüğe sokuldu. Yarım boy içinde 9 numaralı Mavi Kumsal alkışlarla birlikte ilk 400 metre geçildi. 5. ligde 15 numaralı Sultans of Swing, yarım boy dışında 6 numaralı Dynasty, onun 1,5 boy gerisine doldurup 5 numaralı Disrespect geldi. 1,5 boy geride 22 numaralı Sam Girl var. Onun yarım boy kadar dışında 3 numaralı Azarax. Azarax'ın yarım boy içinde 18 numaralı Invincible Girl. 1800 metre start yeri geçildi. Onun dışından atak yapan 19 numaralı Kara Sevda şimdi önlere doğru akına geçti. Onun yarım boy içinde 11 numaralı Ryan Fall dışında 2 numaralı Ay Demirhan. 1,5 boy geride 14 numaralı Smash dışında 12 numaralı Roman Empire. Onun 2 boy gerisinde dış kulvarda 7 numaralı Hakkar. Hakkar'ın yanında 20 numaralı Mianur. 2,5 boy geride 21 numaralı Mystical Storm. Mystical Storm'un yanında Lavocato. Onun 2 boy kadar gerisinde 16 numaralı Yener Kazım sırasıyla atlar 1400 metre start yerini geçti. 17 numaralı Bambino koşuda lider, farkı 2,5 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Akdeniz Ateşi takipte. Onun bir boy gerisinde 15 numaralı Sultans of Swing 3. sırada. Onun yarım boy kadar dışında 4 numaralı Boğaziçi 1200 metre start yeri de geçildi. 1,5 boy kadar geride 6 numaralı Dynasty Gazi'de. Son 1000 metreye 5. olarak geliyor. 2,5 boy kadar geride 5 numaralı Disrespect var. Disrespect'in 2,5 boy gerisinde 9 numaralı Mavi Kumsal. Daha sonra 3 numaralı Azarax, 19 numaralı Kara Sevda sırasıyla son 800 metre geçildi. Heyecan artıyor. 17 numaralı Bambino koşuda lider. 1,5 boy geride yine 1 numaralı Akdeniz Ateşi. 2 boy geride 15 numaralı Sultans of Swing üçüncülükte. Yarım boy kadar içine gelen Safkan iç kulvardan 6 numaralı Dynasty. Onun dışında 4 numaralı Boğaziçi. Daha sonra 5 numaralı Disrespect. İçeride 9 numaralı Mavi Kumsal, dışarıda Azarax. Azarax'ın dışında Kara Sevda sırasıyla son viraj dönüldü. Düzlüğe de 17 numaralı Bambino önde çıkmayı başardı. Orta kulvardan atak yapan 1 numaralı Akdeniz Ateşi liderliği alma çabasında bunu başardı. Dışarıdan 15 numaralı Sultans of Swing'in içeriden 2 numaralı Aydemirhan'ın ataklarını izliyorum. Koşuda son 200 metreye doğru liderliği 9 numaralı Mavi Kumsal alma çabasında bariyer dibinden de 21 numaralı Mystical Storm atak yaptı. Son yüzü 21 numaralı Mystical Storm önde geçti. Dışarıdan Akdeniz Ateşi geliyor. Onun dışından Smerç'in çabaları var. Dişi tay deneme. Kısrak Gazi şampiyon 21 numaralı Mystical Storm. 1 numaralı Akdeniz Ateşi ikinci oldu. 10 numaralı Miliç ve 14 numaralı Smerç. Üçüncülük için Gazi'de fotoyu birlikte geçtiler. İlk Gazi'sini kazanıyor Selim Kaya. 84. Gazi koşusunun galibi. 21 numarayla start alan Sayın Can Şemenoğlu'nun sahibi olduğu Mystical Storm.
Herkes bugünü bekledi, heyecanla nefeslerini tuttu ve 2010 yılı Gazi Koşusu sonuçlandı. 84. Gazi Kupası'nın sahibi Nusret Dere'nin antrene ettiği, Selim Kaya'nın bindiği, Can Şemoğlu'nun 21 numarayla start alan safkanı Mystical Storm oldu. Sayın Cumhurbaşkanım, arz ederim. Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül, kazanan 21 numaralı Mystical Storm'un sahibi Sayın Can Şemenoğlu'na 84. Gazi Kupası'nı verecekler.
Getirin kupayı. Buyurun sunucu Cumhurbaşkanı. Biraz ağır.
Tamam, ver bak. Valla bak, bunu almak büyük bir şey. Çok büyük bir onur. Tebrik ederim gerçekten.
Sayın Cumhurbaşkanım, size biraz yardım edeyim öncelikle.
Yo yo, ben bunu kaldırırım, sen rahat ol hadi. Sen bunu kazandığın için bir an önce alıp götürmek istiyorsun.
Yok.
Tutayım ben biraz.
Bugün geldiğiniz için, bizi onurlandırdığınız için çok teşekkür ediyorum her şeyden önce. Ulu önderimizin bu ülkeyi baştan yaratana ait bir kupa bu. Türkiye'nin en büyük kupası. Biz 2004'te bu camiaya girdiğimizde bir tane hayalimiz vardı. Bu kadar erken sahip olacağımızı tahmin etmiyorduk. Her atçının rüyasıdır bu. Bu yaşta bu rüyaya sahip olduğum için çok mutlu hissediyorum kendimi. Atımız dijital deneme koşusunu ve kısa koşusunu alarak geldi. Bugün Türkiye'nin en iyi jokeylerinden birine koştu. Baş jokeyine koştu. Ve bu başarıyı kazandı. Bilmiyorum daha önce böyle bir kısrak var mı? Bu üç koşuyu, bu klasik koşuları üstü alan ama çok mutlu etti bizi. Başta babama çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz burada. İnanılmaz bir hayvansever ve atçıdır kendisi. Çok istekli ve başarılarının devam edeceğini zannediyorum. Bana da bu alma şerefini nasip etti. Herkese çok teşekkür ediyorum. Antrenöre, emeği geçen herkese, seyisine, emeği geçen herkese. İnşallah bundan sonra daha iyi olur. Deyip tamamlamak istiyorum.
Tamam, çok mutlusun.
Yani çok uzattım zaten.
Tamam. Ben seni çok tebrik ediyorum. Bütün ailenizi hep beraber, hepinizi çok tebrik ediyorum. Tabii Selim'i de çok tebrik ediyorum. Antrenörü hep çok tebrik ediyorum.
Selim'in de bu arada ilk defa bize nasip oldu. Çok mutlu olduk biz de.
Öyle mi? Hadi bakalım. Ve ona hep şanslı geliyorum.
Kariyerinde
Ankara'da biliyorum. Böyle büyük bir koşuyu tabii başta Büyük Atatürk'ün adına yapılan ve hiç kesintisiz koşulan 84.
84 yıl.
Böyle büyük bir koşu, koşuların en büyüğünü kazanmış olmanızdan ve bunu doğrusu evinize götürmenizden ne kadar mutlu olsanız azdır. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın hep devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Yine görüşmek üzere.
Hadi bakalım. Gel gel.
Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül, kazanan atın antrenörü Sayın Nusret Dere'ye bugünün anısına plaketini verecekler.
Evet. Evet. Bu atı böyle kazanacak hale getiren siz olduğunuza göre size çok tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Cumhurbaşkanım.
Başarıların hep devamını diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Ve son olarak kazanan 21 numaralı Mystical Storm'un jokeyi Sayın Selim Kaya'ya Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül bugünün anısına plaketini veriyor.
Evet Selim, bu ata da sen bindiğine göre, sen koşturduğuna göre seni de çok tebrik ediyorum. Hep böyle başarıların hep devamını diliyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Bugün üçüncü kez buraya çıkmışsın sen. Bravo. Çok tebrik ederim.
sizler bana uğurlu geliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Ben sana uğurlu geliyorum öyle mi?
Evet.
<laughs> Tamam mı? Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Peki. Hadi.
Ben de sizden böyle güzel bir kupayı, Mustafa Kemal Atatürk'ün adına düzenlenen kupayı ilk defa kazanıyorum. Çok ayrı bir onur benim için, ayrı bir keyif.
Bu ayrı. Tamam.
Ayrıca sizin de camiamızı renklendirdiniz. Size çok teşekkür ederim.
Hadi bak. Hep başarılar diliyorum sana tekrar.
Sağ olun.
Hadi bak.
2010 yılı 84. Gazi Kupası'nın sahibi Nusret Dere'nin antrene ettiği, Selim Kaya'nın bindiği, Can Şemenoğlu'nun 21 numarayla start alan safkanı Mystical Storm oldu.
Yine daha çok çalışmalı.
Değerli yarışseverler, Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül az sonra Veliefendi Hipodromu'ndan ayrılıyor. Arz ederim.